Çantalarla, çocuk çanta tarzında basit bir çantalarla başladık. Sonra hedefimizi büyüttük. Bayan çantası, spor, daha kaliteye, yani hedefimiz hep kaliteydi. Atıyorum 1 milyonluk, 2 milyonluk çanta derken şimdi bugün 50 milyonluk çanta satıyoruz, yani o konuma getirdik. Yani biliyorsunuz ticarette hedef yoktur. Gidebildiğimiz yere kadar Allah'ın izniyle çıtayı yükseltmek, yani büyütmek.
Evet, sürekli çıtayı yükseltiyorsunuz.
Çantacılıkta da biliyorsunuz sınır yoktur. Yani çanta dedim mi imkanlar çerçevesinde yapabildiğimiz kadar. Ama ağırlığım, şu andaki ağırlığımız bayan çantası üzerinde.
Nasıl hayata geçti markanız?
İlk dönem markamız yoktu. Bir iki sene böyle piyasa normal çanta yapıp işte piyasadaki böyle bizim gibi toptancılara mal veriyorduk. Bir dönem geçtikten sonra kendimize işte araştırarak bir marka buldum. Bu markayı hayata geçireceğim, canlandıracağım, duyuracağım diye hedefledim kendime.
Markanızın ismi ya?
Marka Bella Mondini. Bella İtalyanca güzel demek. Mondini de İtalyanca güzel bir isim yani. Bunları birleştirerek güzel bir, hem bu işin kökü de İtalya'dan geldiği için bir güzellik vereyim dedim. Bu markanın üzerinde patentini aldım 2005 senesinde. Markayı yavaş yavaş etiketlerimle işte her yerine bu markayı hep ön plana çıkarmak istedim. Bunu duyurmak amacım, duyurmak yani. Bazı kimi müşterilerimize tabela yaptırıyoruz bu markanın. Bayilik gibi böyle. Bundan sonra zaten piyasada gördüğünüz gibi markalaşma, artık bir markanız olması gerekiyor. Yani kendi markanız altında. Emitasyonlar, şunlar, o eskiden bir dönem bu emitasyonlar yavaş yavaş bitiyor ülkemizde. Yani şu andaki piyasa çerçevesinde markalaşmak gerekiyor. Yani markalaştıkça durmak, markalaş, ayakta durmak için markalaşmak gerekiyor.
Ya ayakta durmak için markalaşma.
Ben şimdi yani genelde top, yani kendim toptan perakende olarak kafamda yok. Toptan olarak düşünüyorum. Bayilik sisteminde çalışmayı düşünüyorum. Çünkü benim açacağım bir, atıyorum X bir yerdeki firmanın masrafı şuyu buyu giderinde yani satan arkadaşa opsiyonu tanırsak o aynı hesaba gelir diye düşünüyorum. Yani %80 iç piyasa, %30, işte %20 dış piyasa, Rusya, Azerbaycan, yan kesim ülkeler gibi çalışmalarımız var. Yani ihracatımız var. Ama yine bu da durum, yani pazar durumuna göre, yani bizim ilgimize göre daha da büyüyebilir. Daha diğer ülkelere de pazarımız sonuçta açık. Rusya'ya da zaten vizeler de kalkıyormuş.
Evet.
Bu da bizim için iyi bir şey olacak diye tahmin ediyorum. Daha kolay gidip gelme. Ticaret daha iyi olacak yani. Bizim gibi tekstilci arkadaşlar, bizim arkadaşlar, yani bu tarz piyasadaki. Bugün büyük çanta modası var. İlk bayanlar genelde büyük çantalar kullanılıyor. Yani 3 sene önce ufak çantaların talep vardı. Yani bu önümüzdeki günlerde gördüğüm kadarıyla büyük çantalar Ön gündemde olacak yani. Benim en son gittiğim fuarda gördüğüm kadarıyla Uzak Doğu bitiyor. Yerli üretimimiz daha iyi olacak. Bizim imalatçılarımız daha iyi olacak önümüzdeki günlerde.
Öyle beklentiniz öyle.
Beklentilerim öyle yani. İstiyorum da zaten bizim imalatımız iyi olsun, ülkemiz kazansın. Bu da piyasaların canlanmasına sebep olur diye düşünüyorum, benim düşüncelerim.
Oldu. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Bir şey değil.
İyi çalışmalar diliyoruz size.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.